Ivan Aleksandrovich Gonçarov, on sekiz Haziran bin sekiz yüz on iki yılında Rusya'nın Simbirsk şehrinde doğmuş ve on beş Eylül bin sekiz yüz doksan bir yılında Sankt Peterburg'da vefat etmiştir. Rus bir yazar olan Gonçarov, özellikle Oblomov adlı eseriyle tanınır. Eserlerinde sosyal eleştiriler ve insan tembelliği gibi temalar öne çıkar. En bilinen eserlerinden biri olan Oblomov, Oblomov, bir asilzade olan Oblomov'un tembel ve hareketsiz yaşamını konu alır. Bu eser, Oblomov'un sürekli ertelemeler ve içsel çatışmalarla dolu yaşamını anlatır. Eserde tembellik ve pasiflik gibi temalar çarpıcı bir şekilde işlenir. Bir diğer önemli eseri, Bir Karşılaşma Hikayesi, The Precipice, toplumdaki ahlaki çöküş ve bireysel kimlik arayışını anlatır. Bu eser, toplumsal yapının ve bireyin ahlaki değerlerinin çatışmasını işler. Gonçarov, bu eserinde karakterlerin içsel çatışmalarını ve ahlaki dilemmasını derinlemesine inceler. Gonçarov, aynı zamanda Fregat Pallada, The Frigate Pallada adlı eserinde de bir deniz yolculuğunu anlatır. Bu eserde yazarın kendi seyahatlerinden esinlenerek yazdığı hikayeler yer alır. Gonçarov'un eserleri, detaylı betimlemeler ve derin karakter analizleri ile okuyucular üzerinde kalıcı bir etki bırakır. Ivan Aleksandrovich Gonçarov'un etkileyici bir sözüyle bitirelim. Hayatın anlamı yaşamaktan zevk almak değil, yaşamaktan zevk almayı öğrenmektir.